Hold up. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low tolerance, cause they don't even know what the problem is. It's me. You waiting on the boy to fail, then hold your breath and face your death.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ata İpek. Motosiklet dünyasıyla alakalı tutku dolu, dinamik, aksiyonlu, doğru bilgiler içeren bir kanal izlemek istiyorsanız tam adresindesiniz. Bugün sizlere biraz kendimden bahsetmek istiyorum. on yedi senelik bir motosiklet sürücüsüyüm. dört yüz bin kilometrelik bir tecrübeye ve aynı zamanda on beş tane markanın yetkili bayi ve servis ağına sahibim. Hadi gelin şimdi sizleri motosiklet dünyasında keyifli bir yolculuğa çıkaralım.
Win. Then watch me do it again. Do it again. Tell 'em I can't take no loss. My team hold no L's, no. Aiming for the top, can't make it by myself. I ain't taking no, taking no, taking no loss. I ain't taking no loss. Look, I'ma always win. I ain't
Motosiklet dünyamızın ilk durağı olan İsotlar Bayisi'ne hoş geldiniz. İsotlar Bayimizde bünyemizde Peugeot, Lambretta, Brixton, U M, B S A, Govex ve Horwin markalarımız bulunmaktadır.
only hope of closing wide. Cause they know I go again and go again. And when they in a drought, I'm the one that can
Hadi gelin şimdi ikinci durağımız olan Kymco bayimize geçelim.
running into us. Will gladly send you home again, yeah. We don't
Şimdi de yolculuğumuzun ikinci durağı olan dayanıklılığı ve yakıt verimliliğiyle dünyaya ün salmış Kymco modellerimizle birlikteyiz.
go, cause all I do is win, win. And I'ma do it again. Watch me win. Then watch me do it again.
Yakıt verimliliği, çevreci ulaşım ve bütçe dostu deyince akla ilk gelen yerli ve milli Aurora modellerimizle birlikteyiz.
I ain't taking no, taking no, taking no loss. I ain't taking
Sokakların sessiz ve güçlü beyefendisi İspanyol devi Silence.
no loss, no loss. Look, I'ma always win. I'm winning again and again and again, and it's all I'm
Japon çeliğinden bir blok, sarsılmaz bir yol hakimiyeti, kendinden emin özgüvenin markası, motosiklet dünyasının samurayı Suzuki.
They want my spot at the top with the crown and they ask who's the rocket. I tell them it's me.
Tanıştığımız bu tüm markaların mutfağı ve güvencesi olan garaj servislerindeyiz.
I'ma always. Why do they doubt the kid? I'm about to prove them all wrong again. I got a low
Şimdi sizlere Garaj Forum projemizden bahsetmek istiyorum. Garaj Forum projesi Türkiye'deki öncü motosiklet markalarının satış, yedek parça ve servis hizmetlerini verecek olan büyük bir projemizdir. bin beş yüz metrekarelik kapalı alanı ile Avrupa'nın en büyük showroom'u olmaya hazırlanıyor. İçerisinde motosiklet dünyasının en yeni modellerini keşfedebileceğiniz, içerisinde aileniz ve arkadaşlarınızla sosyal vakitler geçirebileceğiniz büyük bir kompleksimiz bulunmaktadır. Garaj Forum açılana kadar beni takipte kalmayı unutmayın.
I'ma always win.